Aslında yani kelamla, konuşma ile ya da söz ile bilgi birbirinden farklı şeyler. Çünkü biz bildiğimiz her şeyi dile getirmiyoruz ya da konuşmuyoruz. Ezeli olmasıyla çelişen şey, geçmiş ya da gelecek gibi zamanlara
Evet.
Sayfanın ilk kelimesini söylesen yeterli eğer fotoğraf çektiysen.
Gördüm.
Oğuzhan, sen Pusula Gençliğe gittin mi?
Hamdi'nin telefonundan çektim.
Fark ettim.
Aha.
Neresi?
Telefonu öptüm.
Söyleyince çağırmayacaksın abi. Söyleyince.